L sesi kelimelerimiz için hazır mısınız? Hadi başlayalım. A, L, al, al. Anne hediyeyi al, al. A, L, al, A, L, al. E, L, el, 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 el. E, L, el, el, el. İ, L, il, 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 il. 81 il. Ankara ili. İ, L, il. A, la, Allah, Allah, Allah inek. Allah, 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 Allah. E, la, ela, e, la, ela, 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 ela göz, ela, ela bir göz rengi. Ela, la, le, la, le, lale, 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 lale bir çiçek. Lale, la, le, lale, li, la, lila bir renk. Lila, lila, li, la, lila, li, la, lila. A, li, Ali, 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 el, li, el, li, elli, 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 elli. T, l, tel, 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 tel. T, l, tel, tel, tel. Ni, l, nil, nil, nil. Ni, l, nil, nil, nil. A, ile, A, ile, A, I, L, A, ile, A, ile. Anne, baba, çocuklar. Alet, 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 alet. Atlet, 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 atlet. Videonun uzun halini Uzman Öğretmen YouTube kanalımızda bulabilirsiniz.